Kara delikler evrenin en büyük sırlarından biri olmaya devam ediyor. Ancak yakın zamanda yapılan bir keşif, bu kozmik devler hakkındaki anlayışımızı kökten değiştirebilir. Tekillik nedir ve neden önemlidir? Geleneksel fizik anlayışına göre Einstein'ın genel görelilik teorisi, kara deliklerin merkezinde tekillik adı verilen bir noktanın varlığını öngörür. Tekillik, maddenin sonsuz yoğunluğa ve kütle çekime sahip olduğu, bilinen e, fizik kurallarının geçerliliğini yitirdiği bir bölgedir. Bu durum teorik fizik açısından büyük bir sorun teşkil eder çünkü evreni açıklamak için kullandığımız mevcut yasalar tekillik içinde işlememektedir. Yeni keşif: tekillik olmadan kara delikler mümkün mü? Barselona Üniversitesi Kozmoloji Bilimleri Enstitüsü'nden bir araştırma ekibi, Physics Letters B dergisinde yayımladıkları çalışmalarında egzotik maddeye ihtiyaç duymadan kara deliklerin tekillik olmadan oluşabileceğini gösterdi. Bu yeni model gravitasyonel düzeltmelerin sonsuz bir serisi temel alınarak oluşturuldu. Önceki teoriler, tekillik içermeyen kara deliklerin var olabilmesi için özel türde egzotik madde gerektirdiğini öne sürüyordu. Ancak Barselona'daki araştırmacılar yalnızca kütle çekiminin kendisinin bu tür kara, kara deliklerin oluşması için yeterli olduğunu kanıtladı. Bu yeni model gravitasyonel düzeltmelerin sonsuz bir serisi temel alınarak oluşturuldu. Önceki teoriler, tekillik içermeyen kara deliklerin var olabilmesi için özel türde egzotik madde gerektirdiğini öne sürüyordu. Ancak Barselona'daki araştırmacılar yalnızca kütle çekiminin kendisinin bu tür kara, kara deliklerin oluşması için yeterli olduğunu kanıtladı. Bu keşif kara deliklerin oluşum şartlarını daha anlaşılır hale getirerek fizikçiler için büyük bir kolaylık sağlıyor. Araştırmacılar geliştirdikleri modelin termodinamik ilkelerle uyumlu olup olmadığını da incelediler. Sonuçlar bu kara deliklerin termodinamiğin birinci yasasına uyduğunu gösterdi. Bu durum yeni teorinin yalnızca matematiksel bir çıkarım olmadığını, fiziksel olarak da tutarlı bir açıklama sunduğunu ortaya koyuyor.
Bu keşif, kara deliklerin nasıl oluştuğunu anlamamızda yeni kapılar açarken, içlerine düşen maddenin akıbeti konusunda da önemli ipuçları sunuyor. Tekilliklerin ortadan kaldırılması, modern fizik açısından büyük bir dönüm noktası olabilir. Çünkü bu durum, kuantum kütle çekimi adı verilen henüz tam olarak geliştirilmemiş teorinin en önemli hedeflerinden biridir. Bu keşif, kara deliklerin nasıl oluştuğunu anlamamızda yeni kapılar açarken içlerine düşen maddenin akıbeti konusunda da önemli ipuçları sunuyor. Kuantum kütle çekimi ve tekillik problemi. Tekilliklerin ortadan kaldırılması modern fizik açısından büyük bir dönüm noktası olabilir. Çünkü bu durum, kuantum kütle çekimi adı verilen henüz tam olarak geliştirilmemiş teorinin en önemli hedeflerinden biridir. Kuantum kütle çekimi, genel görelilik teorisi ile kuantum mekaniğini birleştirmeyi amaçlayan bir teoridir. Mevcut bilgilerimize göre kara deliklerin merkezindeki tekillikler kuantum mekaniği ilkeleriyle çelişmektedir. Dolayısıyla fiziğin bu iki temel dalını uzlaştırmak için yeni bir bakış açısına ihtiyaç vardır. Barselona Üniversitesi'ndeki araştırmacılar kuantum kütle çekiminin öngördüğü gravitasyonel düzeltmelerin tekillikleri ortadan kaldırabileceğini gösterdi. Bu bulgu, gelecekte kara delikler hakkında daha kapsamlı bir kuram geliştirilmesine öncülük edebilir. Bu keşif neden önemli? Bu çalışma kara delikler ve uzay zamanın doğası hakkında birçok soruyu yeniden gündeme getiriyor. Eğer tekillik içermeyen kara delikler mümkünse, evrenin başlangıcı hakkında yeni teoriler geliştirilebilir. Kuantum kütle çekimi üzerine yapılan çalışmalar hızlanabilir. Kara deliklerin bilgi paradoksu gibi büyük bilinmezleri çözülebilir. Bu keşif neden önemli? Bu çalışma kara delikler ve uzay zamanın doğası hakkında birçok soruyu yeniden gündeme getiriyor. Eğer tekillik içermeyen kara delikler mümkünse, evrenin başlangıcı hakkında yeni teoriler geliştirilebilir. Kuantum kütle çekimi üzerine yapılan çalışmalar hızlanabilir. Kara deliklerin bilgi paradoksu gibi büyük bilinmezleri çözülebilir.
Araştırma ekibi bulgularını daha da genişletmek ve kara deliklerin nasıl oluştuğunu daha iyi anlamak için yeni çalışmalar yapmayı planlıyor. Önümüzdeki yıllarda bu alanda yapılacak keşifler fizik dünyasında devrim yaratabilir. Bu gelişme yalnızca kara delikler hakkındaki anlayışımızı değil, uzay zamanın en temel yapısını da yeniden düşünmemizi sağlayabilir.